Herkese merhaba. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok şükür iyiyim. Bugün sizlerle birlikte harika bir kahvaltılık hazırlıyoruz. Hemen malzemelerimizi de saymak istiyorum. Bir adet domatesimiz var. üç diş sarımsağımız var. Ben bu şekilde arkadaşlar domatesleri ve sarımsakları şu şekilde doğradım ve tavama dizdim. Daha sonra şöyle konserve ton balığımız var. Gerçekten bu tarife çok yakışıyor. Gönül rahatlığıyla da deneyebilirsiniz. Ben çok seviyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Daha sonra herhangi bir sevdiğiniz peyniri ekleyebilirsiniz. Ben bugün lor peynirini kullanıyorum. Bazen değişiyor. Bazen keçi kullanıyorum. Bazen işte inek peyniri kullanıyorum. Yani tamamen moduma göre açıkçası değişiyor. Bugün de lor peyniri olsun istiyorum. Bu arada arkadaşlar benim kullandığım ton balığı konservesi de light bir konserve. Yani böyle çok fazla yoğun ve ağır değil açıkçası. Bence bu şekilde daha da lezzetli oluyor. Daha sonra iki adet yumurtamız bizimle. Şöyle maydanozla da en son üzerini süsleyeceğim. Tuzumuz bizimle ve sıvı yağımız bizimle. Malzemelerimiz bu kadar. O zaman artık yavaş yavaş bu güzelliğin hazırlanışına geçiyorum. Tekrardan herkese selamlar, merhabalar. Kahvaltımızın son hali bu şekilde oldu arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Yani domates ve ton balığı bence çok yakışıyor. Sizler de evlerinizde kesinlikle deneyin. Şöyle sizlere de göstereyim. Ben son olarak bu arada arkadaşlar şöyle gelişi güzel, yani direkt elimle böyle kopardım ve maydanozla da süslemek istedim. Bu arada isteğe bağlı taze soğan eklemesi de yapabilirsiniz. Gerçekten o da çok yakışıyor. Ben e, balkona ekmiştim ama daha çıkmamış arkadaşlar. Yani çıksa kesinlikle ondan da ekleyecektim. Ama olsun, bugün de maydanozla süsledim. Şöyle sizlere de göstereyim ve artık yavaş yavaş da videomu kapatayım. Videom bu kadardı. Beni buraya kadar izlediğiniz için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Videomu da beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenip yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.